Merhaba çocuklar. Bu dersimizde noktalama işaretlerini öğreneceğiz. Şimdi önce noktalama işaretleri bize bir şeyler söylüyor. Dinleyelim bakalım neler söyleyecekler. Bakın soru işareti geliyor. Merhaba, ben soru işareti. Aslında bilirsin beni. Tüm işaretlerin en güzeli. Sorulan her sorunun sonuna koymayı unutma sakın beni. Bakalım sırada hangi noktalama işaretimiz var? Tanıdınız mı? Merhaba, ben nokta. Her zaman yerim var cümle sonunda. Sıra bildiren sayı ve kısaltmalarda sakın beni unutma. Noktayı hepimiz biliyoruz değil mi? Bakın göz kırpıyor bize. Sırada ünlem işareti var. Ünlem işareti ne diyecek acaba bize? Beni görünce şaşırırsın, korkup heyecanlanırsın. Cümlenin sonuna gelince duygunu belli eder, anlatırsın. Bakalım sırada hangi noktalama işaretimiz var? Tanıdınız mı? Merhaba, ben kısa çizgi. Diyelim ki bir cümle yazdın, satırın en sonuna vardın. Sığmadıysa kelimen, kısa bir çizgi çekip heceden, devam et cümlene kaldığın yerden. Sırada ne geliyor bakalım? Virgüle benziyor ama değil. Merhaba, ben kesme işareti. Virgüle benzerim, virgül değilim. Harflerin üstündedir yerim. Sözcüklere gelen ekleri keserek belirtirim. Ve son olarak öğreneceğimiz son noktalama işaretimiz de geliyor işte. Virgül. Merhaba, ben virgül. Adım virgüldür benim. Sıralanan kelimeler arasında yerim. Mesela dersen bugün elma, armut, erik yedim. Görürsün ben neredeyim. Tanıyacağımız noktalama işaretlerimiz bu kadar. Şimdi gelin noktalama işaretleri nerelerde kullanılır ve neden kullanılır bir bakalım.
Duygu ve düşüncelerimizi daha anlaşılır hale getirmek, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak için bizler noktalama işaretlerini kullanırız. Noktayı nerede kullanıyoruz? Bir bakalım. Cümlelerin sonuna nokta konur. Hemen örnekleyelim. Eren okula geldi. Bakın herhangi bir soru anlamı taşımadığına göre sonuna biz ne koyacağız? Nokta işaretini koyduk. İkincisine bakalım. Annem yemek yaptı. Yine nokta işaretimizi koyduk. Üçüncü örneğimize bakalım. Okumayı ve yazmayı seviyorum. Yine bu cümlenin de sonuna nokta işaretimizi koyduk. Bakalım noktayı başka nerelerde kullanıyoruz? Sayılardan sonra sıra bildirmek için ıncı, inci eklerinin yerine nokta kullanırız. Hemen örnekleyelim. 9. kelimesini rakamla yazacağımız zaman 9 yanına bir nokta koyuyoruz. 9. oldu. İkinci örneğimize bakalım. 15. Bakın sayıyla ifade ederken 15.'yi 15 yanına bir de noktasını koyuyoruz. Yarışmada 3. oldum. Bakın önce yazıyla 3.'yü yazdık. Diğer cümlemizde ne yapacağız? Bir bakalım. Yarışmada 3, bakın nokta koyduk, oldum. Yani aslında yazıyla yazdığımız üçüncüyü rakamla 3 nokta olarak ifade ediyoruz. Üçüncü. Diğer örneğimize bakalım. Biz 10. katta oturuyoruz. 10. kelimesine dikkat edin. Diğer örneğimizde bakın nasıl yazacağız bunu. Biz 10. katta oturuyoruz. Bakın 10 sayısının yanına bir tane noktayı ekledik ve 10. oldu. Bazı kısaltmaların sonuna nokta konur. Doktor kelimesini kısalttığımızda hemen bakalım. Doktor DR yazdık, yanına bir de noktasını koyduk. Öğretmen kelimesini kısalttığımızda peki bakın Ö, R ve T'yi koyduk. Sonuna da ne yaptık? Noktamızı koyduk. Sokak kelimesini kısaltırken bakın sok yazdık ve sonuna yine noktamızı koyduk. Noktada öğreneceğimiz şeyler bu kadar. Bakalım sırada hangi işaretimiz var? Virgül. Bakalım nerede kullanıyoruz virgülü? Eş görevli sözcükleri ayırmak için virgül kullanılır. Hemen örnek verelim.
Pazardan elma, virgülümüzü koyduk, armut, virgül, çilek ve portakal aldım. İkinci örneğimize bakalım. Enes, virgül, Berkay, virgül, Elif'ten sonra bakın virgül yok. Ve kelimesini getirdiğimize göre Elif'ten sonra virgül koymuyoruz. Miray geldi. Diğerine bakalım. Annem, babamı ve kardeşimi çok seviyorum. Yine babamı kelimesinden sonra virgül kullanmıyoruz. Hitaplardan sonra da biz ne koyarız? Virgül kullanılır. Hemen örneğimize bakalım. Sevgili arkadaşım. Sonuna ne koyduk? Virgülü koyduk. İkinci örneğimize bakalım. Değerli öğretmenim. Hitabımızın yine sonuna virgülümüzü koyuyoruz. Bakalım diğerine, canım anneciğim dedikten sonra hemen yine virgülümüzü koyduk. Sıralı cümleleri ayırmak için de biz ne kullanırız? Virgül kullanırız. Nasıl olacak bu sıralı cümleler? Hemen bir örnek verelim. Abim matematik sınavına çok çalıştı. Birinci cümlemiz. Virgülümüzü koyduk. Başardı. İşte bu gibi iki tane sıralı cümleyi birleştirdiğimizde arasına virgül koyuyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Çocuklar kitap okumuşlar, virgül, resim yapmışlar. Noktamızı koyup cümlemizi bitirdik. Soru işaretimizi nerede kullanıyoruz? Hemen ona da bir bakalım. Soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna soru işareti konur. Hemen örnekleyelim. Geziye annem de gelecek mi? Soru sorduk ve sonuna soru işaretini koyduk. İkincisine bakalım. Sınavdan kim 100 aldı? Bakın soru sormuş. O zaman yine soru işaretini hemen cümlemizin sonuna koyduk. Hangisi senin kalemin? Bakın cevap vereceğiz. Cevap vermemiz gereken şeyler bize soru soruluyordur anlamındadır ve sonuna ne koyacağız? Soru işareti tabii ki. Ünlem işaretine bir bakalım nerede kullanılmış? Korku, heyecan, sevinç, şaşkınlık gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna ünlem işareti koyuyoruz. Hemen örnekleyelim. Ah, canım çok yandı dediğimizde ne oldu?
Ünlem işaretini koyduk.
İmdat, boğuluyorum. Nedir? Korku ifade etmiş ve sonuna yine ünlem işaretimizi koyduk. Bakın aynı cümleyi imdat dedikten sonra imdat kelimesinden sonra da ünlem işareti koyup büyük harfle başlayarak devam ediyoruz. Boğuluyorumu yazdık. Kısa çizgimize gelelim. Nerelerde kullanılırmış bir bakalım. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırırken, satırın sonuna ve kelimeleri hecelerini ayırırken hecelerin arasına kısa çizgi koymamız gerekir. Abim bizimle ta sığmadı. Aşağı indik. T, L geldi. Bakın hecesinden ayırdık. Akşam yemekte kuru fasulye yedik. Sığmadığında hecelerini ayırarak aşağı inmek zorundayız. Akşam yemekte kuru fasulye. Bakın bu defa birinci heceden ayırdık. Öncekinde ikinci heceden ayırmıştık. Bunda birinci heceden. Diğerine bakalım, kelimeleri ayırırız demiştik. T, L, vizyon. Bakın arasında, hecelerin arasında kısa çizgimiz var. Ki, tap, lık. Yine hecelerin arasına bakın, kısa çizgimizi koyduk. K, ran, lık. Heceler arasında kısa çizgimizi koyduk. Unutmayalım. Kürkçü. Yine bakın bir tane iki heceden oluşuyor. Hemen arasına kısa çizgimizi koyduk. Bu, ka, le, mun. Kısa çizgimiz yine hecelerin arasına koyduk. Kesme işareti nerelerde kullanılırmış? Hemen bir bakalım. Özel adlara gelen E, I, D, den eklerini ayırmak için kesme işareti kullanılır. Ankara'da yaşıyorum. Bakın Ankara, da'yı ayırmak için kesme işareti kullandık. Ali'yi çok seviyorum derken Ali'den sonra gelen i ekini ayırmak için yine kesme işareti kullandık. Emel, e, teşekkür ettim. Özel isme gelen e ekini yine kesme işaretiyle ayırdık. Notumuz var. Özel isimlere gelen ler, lar çokluk ekleri ve lı, lu yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Aliler bize gelecek. Bakın leri ayırmadık. Arkadaşım Ayşe İstanbullu. Lu'yu normalde ayırmamız gerekirdi ama istisnai durumlarda bakın l ve lu yapım eki ayrılmıyordu. İstanbullu şeklinde yazıyoruz.
Bu dersimiz bu kadar çocuklar. Bir sonraki videomuzda ise noktalama işaretleri ile ilgili sorular çözeceğiz. O videomuzda izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.